Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlarımın Steam hesabına baktığım gibi LoL hesaplarına da bakacağım. Hadi ilk önce Göbek Adam'dan başlayalım. Göbek Adam Alperen. Şu anda LoL üzerinden bakıyorum. 283 level. En yüksek ustalık skorunda Tahm Kench, Fizz ve Trundle var. Alperen de burada. Ona şimdi birkaç soru soracağım. İlk önce Tahm Kench'i ne kadar zamandır oynuyorsun? En çok ustalığın o sonuçta.
Oynadığım karakterdir Tahm Kench. Çok severim. Fizz onu geçti ama iyi karakter.
Ustalık seviyesi olarak Tahm Kench ama hala daha üstte gözüküyor.
Harbiden mi ya?
Evet. Peki Alperen, hesabını kaç yıldır oynuyorsun? Ya bu hesap ilk hesabın herhalde.
Evet, İlk hesabım. Bir tek bu hesabım var. Buçuk yıldır oynuyorum.
5,5 yıl, anladım. Bir de buradan LoL Grab sürelerine bakalım. Alperen'in. Sezon 14'te bronz. Sezon 14 3. kısımda bronz. Sonra
Kum kötü.
aşağı inelim. Böyle KDA'sına falan bakabiliriz. KDA 5 8 6. En çok burada oynanan şampiyon.
Support oynadığından dolayı son zamanlarda.
Bu sezon en çok oynanan şampiyonlara baktığım zaman Kassadin ve Syndra'yı görüyorum.
Tadını oynamadım hiç.
Nasıl oynamadın?
Ama Syndra yeni main.
Syndra'nın zaten ustalığı 32.000 yani. Yeni bir harbiden dediğin gibi ilerliyor. Ondan sonra bir başka kişiye geçelim. Burada olmasa bile ruhen burada olan Çınar. Onu da ilk önce LoL'den göstereyim. Burada Morde, Swain, Pyke var. Görüyorsunuz ustalık seviyelerinde ve hesabı 104 seviye. Bunun da LoL Grabs'ına bakarsak bu sezon az maç oynamış. Sezon 13'te de Estek'te plata kadar çıkmış. Gayet güzel bir rank. Burada bu sezon oynadığı şampiyonlara bakarsak da burada Swain var. Pyke var. Bunlar 73K. Sonra 100K. Morde var. 171K. Gerçekten bir karakteri oynadığıma çok oynayan birisine benziyor yani. Kazanma oranına bakarsak %42. KDA'sı da 6'ya 10. Son olarak bir ITC'ye bakalım. İlk önce bir LoL'den göstereyim. Burada FHT Opana. Ustalık seviyelerinde Viego, Illaoi ve Tahm Kench'i görüyoruz. Level'de 123. Buna da bir LoL Grabs'tan bakalım şöyle.
Sezon 13 Demir. Sezon 13 ikinci kısım Bronz. Sezon 14 ikinci kısım Demir. Sezon 14 üçüncü kısım Demir. Görüyoruz. Gerçekten Demir yani. 3 sezon boyunca Demir. En çok oynadığı karakterler burada gözükmüyor. Çünkü şu anda TR sunucusunda değil hesabı. MENA sunucusunda. O MENA sunucusundan bir bakalım. MENA sunucusunda görebiliriz o bilgileri. Aytaç burada mısın? Hesabını neden MENA kısmına, MENA bölgesine aldın?
Ben almadım. Hesap çalındı.
Anladım. Kötü olmuş. MENA'da da bakamıyoruz. Yani buradan zaten gözüküyor en çok ustalık seviyeleri. Viego, Illaoi ve Tahm Kench. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı ve herhangi bir eleştiri yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.